Merhaba sevgili Türk Sırları kanalı takipçileri, hoş geldiniz. Gece kulübünde şoke eden anlar, Hazal ve Çağatay'ın sarhoş itirafları ortalığı karıştırdı. İstanbul'un en hareketli gece kulüplerinden birinde yaşananlar magazin gündemini meşgul etmeye devam ediyor. Dans, kahkaha ve neon ışıklarıyla dolu bu popüler gece kulübünde Hazal Kaya ve Çağatay Ulusoy'un geceye büyüleyici başlangıcının meraklı bakışlara yol açtığı söyleniyor. Masada ve yakın çevrelerinde kahkahalar yükselirken, müziğin altına gizlenmiş bir cümle gecenin havasını değiştirdi. Daha sonra Çağatay'ın iç dünyasını dile getirmeye başladığı ve samimiyetini önemli ölçüde artırdığı söyleniyor. Söylentilere göre, ünlü oyuncu yoğun bir duygu anında etrafındakilere dönerek, "Evlenmeyeceğiz. Sevgili olarak mutluyuz," dedi. Bu açıklama masadaki atmosferi sakinleştirirken, kalabalığın arasındaki fısıltılar yükseldi. Sanki görünmez bir megafon odanın her yerinde yankılanıyordu. Hazal'ın bu sözler karşısında ilk başta şaşırdığı, ancak ardından hafif bir gülümsemeyle durumu yatıştırmaya çalıştığı iddia edildi. Güzel oyuncunun, Çağatay'ın koluna hafifçe dokunarak, sanki "aşkım şimdi sırası değil" demek istediği iddia edildi. Hatta bazı görgü tanıkları, o anda Hazal'ın gözlerinde bir endişe parıltısı gördüklerini iddia ediyor. Çiftin, aşklarının tadını çıkarırken özel hayatlarının konuşulmasından hoşlanmadığı biliniyor. Çağatay'ın sonraki sözleri tartışmaya devam ediyor. Hazal'ın, bir süredir magazin basınında dolaşan evlilik sorusuna verdiği dobra cevapta, yakışıklı oyuncunun "Kimse bizi zorlamasın, mutluluğumuz gizlidir," dediğini iddia ediyorlar. Hazal'ın yüzündeki hafif gerginlik, bu açıklamanın kamuoyuna açıklanmasından rahatsız olduğunu açıkça gösteriyordu. Flaşlar patladıktan kısa bir süre sonra güvenlik görevlileri müdahale etti. Aniden, etraflarında görünmez bir halka oluşmuş gibiydi. Kulübün enerjisi yerindeydi belki ama çiftin morali bozuktu. K.